Eski klozet iç takımımızı komple söktük, ayırdık. Eskisini attık. Şimdi yenisini sırasıyla şamandıra, iç takım, doldurma grubunu yere ayırdık bu şekilde. Şimdi ilk baştan şu saplamalarımızın önüne demir pul, arkasına da konik contalarımızı hazırladık. Bunları içeriden bu şekilde takıyoruz. Saplamalarımızı içeriden geçirdikten sonra bir tane pul, bir tane somun, bir tane pul, bir tane somun olacak şekilde ayarlıyoruz. Buradan 10 anahtar tam tutuyor. İçeriden de yıldız tornavidayla bastırarak bunları iyice sıkıştırıyoruz. Sonra şamandıramızı alıyoruz. Şamandıramızın altına yine konik contasını takıyoruz. Buradaki zaten bir tane delik var. Onu yerine yerleştiriyoruz. Ondan sonra onun kendi plastik somunlu zaten somun vidası var. Bunun da somunu tuttuktan sonra 22 anahtar tam tutuyor. Bunu 22 anahtarla iyice sıkıyoruz. Bunu sıkarken dikkat edeceğimiz diğer nokta, içerideki top tam bu şekilde serbest olacak. Sağa sola dayamayacak. Çok fazla sıkarsanız bu tarafa çarparsa su dolum yapamaz. Dolum yapamazsa da tekrar işlevini görmez. Daha sonra boşaltma grubumuzu hazırlıyoruz. İnce contayı buraya takıyoruz. Kalın conta taşın altında kalacak. Bunu yine içeriden geçirip daha sonra halkasını sıkıca sıkıyoruz. Boşaltma grubumuzu da iyice sımsıkı sıktıktan sonra simit contamızı, büyük contamızı buraya takıyoruz. Şimdi öne gelecek şekilde buraya oturtuyoruz. Taşımızı yerimize koymadan önce 19 anahtarla flex hortumumuzu güzelce sıkıyoruz. Bu çok sık olmalı. Çünkü sürekli içinde basınç var. Önce sıktığımız zaman, taktığımız zaman zorlamadan kolay bir şekilde montajını yaparız. Sıktıktan sonra artık taşımızı yerine koyacağız. Bunu da sıkarken çok aşırı zorlayıp içindekini döndürmeyin. Yoksa top yan tarafa doğru değer, görevini yapmaz. Depomuzu yerine taktıktan sonra bir somun bir pul olacak şekilde taşa güzelce sabitliyoruz. Karşılıklı bir şekilde. İkisini de bolluğunu alarak bunları zaten elle çevirmemiz yetiyor. Penseyle de biraz zorlayabilirsiniz kırmadan. Karşılıklı sımsıkı sıkıp şöyle kontrol edip sağlam olduğundan emin olduktan sonra tamamdır. Basma butonumuzun üst krom parçasını kapağın üst tarafına, alttan da sıkma tarafını mavi kısmı sımsıkı sıkıyoruz. Ondan sonra hazır. Her modelin basma ayarı farklı. Kimininki yaylı oluyor. Kimininki bu şekilde. Bu NK Panik'inde çubuk var. Çubuğu buraya dik bir şekilde koyuyoruz. Daha sonra kapağımızı buraya geçiriyoruz.
Bunu buraya geçirdikten sonra şu şekilde basıyoruz. Şimdi penseyle bunun buradan fazlasını kıracağız. Daha sonra kapağı basma butonu yerine yerleştireceğiz. Bu bizim kullandığımız NKP'nin iç takımı. Gayet kaliteli, sorunsuz bir malzeme. İçindeki fazla çubuğu kesiyoruz. Şöyle 1 santimlik şık şık bu ses gelecek. Bu ses geldiği zaman mekanizmanın normal sağlam çalıştığını anlamış oluyoruz. Klozet kada contamızı koyacağımız zemin dümdüz olacak. Bazen yüksek oluyor. Ondan sonra taş tam oturmaz. Zemini bu şekilde sprey taş ile dümdüz yapacaksınız. Etrafında boşluk varsa da silikonlu derz ile doldurmanız gerekiyor ki aşağı herhangi bir problem olmasın. Klozet kada contamızı yerine oturttuk. İç kısmına iyice sıvı sabun sürdük ki taşımızı üstüne kolayca koyabilelim. Taşımızı kaldırıp yerine oturtuyoruz. Zaten sesinden girdiği anlaşılır. Düzgün bir şekilde girdiği, dümdüz durduğundan anlaşılır. Taharat çubuğumuzu da önce arkasındaki aynası, iç contası kafasını taktıktan sonra uygun ölçüde kestikten sonra içine önce konik conta, daha sonra pul ve o kısmı birazdan bunu sıkacağız. Bunu sıkmadan önce de şuraya teflon saracağız ki kaçırmasın. Uygun ölçüde kestikten sonra önce konik contası, önce konik conta, daha sonra pul, sonra 19 anahtarla tatlı sert bir şekilde bunu sıkıyoruz. Oynamayacak şekilde. Çubuğumuzun etrafına teflon bant sarıyoruz. Şimdi bu parçayı sıkacağız. İç dış bu kısım. Hani normal sıkar gibi şu şekilde buraya bunu sıkacağız. Teflonda sardığımız için kaçırmaması, su kaçırmasına engel olacak. Buraya çubuğumuz aşağı bakacak şekilde sıkıyoruz. Şimdi fleximizin ucunu buraya sıkacağız. Flexi takmadan boştayken bir kere plastiğe sıkıp alıştırırsanız burada daha kolay çalışırsınız. Çünkü burası çok dar oluyor. Bu parça yerine sıkmadan bir kere boştayken elinizde böyle alıştırın. Tekrar sökün. Ondan sonra buraya takacağız. Çünkü burada alıştırdığınız zaman buraya sıktığınız zaman daha kolay sıkarız. Bu şekilde daha kolay oluyor. Sıkmanız daha kolay olur. Çünkü dik tutturursanız olmaz. Düzgün bir şekilde buraya sıkıyoruz. Fleximizi sıkı bir şekilde sıkıyoruz. Çok da aşırı sıkarsanız diş atar. Kaçmayacak şekilde ortasına da teflon sardık. Şimdi suyumuzu verip testimizi yapacağız. Alttaki ara musluğuna depodan geleni takıyoruz. Üstteki ara musluğuna da taşa giren taharet yıkamayı bağlıyoruz. Ya, sıralama bu şekilde olacak. Alttaki klozetin deposuna, üstteki taharet çubuğuna gelecek şekilde sıkıyoruz. Taşımızın alt kısımlarını kontrol ediyoruz. Sifonumuza 3-4 defa basıyoruz. Herhangi bir su gelme var mı? Flexlerin dibinde, taşın alt kısmından, taharet çubuğunun altından. Zaten taharet çubuğu kaçırırsa basa bastığınız zaman şuradan su gelir. Buralarda herhangi bir problem yoksa Artık olmuş demektir. Testimizi, kontrolümüzü yaptıktan sonra klozetimizin etrafında ince bir şekilde güzel bir silikon çekiyoruz. Silikon çok önemli. Hiçbir şekilde boşluk olmayacak. Çünkü eğer boşluk olursa yarın aşağı kata su kaçırır. Şuradaki deliklere dahi silikonla kapatıyoruz. Genel yıkama yaptığınız zaman buradan su alırsa yanlardan klozetin deliğin kenarından aşağı kata su akar. Komşunuz da hiç iyi olmaz ondan sonra. Onun için etrafını güzelce silikonlayıp müşterimize teslim ediyoruz. Bir gün donduktan sonra kullanabilecek.